Abi direkt başlayacağım. Hemen bir şey yapalım. Arkadaşlar başlamış video. Ben Minecraft'a girdim. Direkt şey yapacağım. Bonus sandığı da açmadım bilerekten. Gerçekten bonus sandığa ihtiyacım var. Şöyle gideceğiz. Şimdi şöyle şuraya koyacağım. Şu an direkt işim şeye gitmek şeyse neydi ya? Ay crafting table yapmak. <laughs> Çabuk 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 çabuk. Şöyle.
Hangisini geçtim?
Şunu. Hatta şunu. Şimdi yaptık. Direkt arkadaşlar şey yapacağım. Şöyle bir tane. Bir tane lazım. Direkt taş, tahta kazma. Birazdan taş olacak. Abi koş koş koş. Bayağı bir taş lazım. Bir de var ya. Daha Nether'a gideceğim de Fortress bulacağım da. Fortress yani. Bayağı bir uğraşacağım. Bu arada amacım ejderhayı öldürmek değil. Benim bir tane kuzenim var zaten biliyorsunuz. Ayaz. Kendisi kuzenim, kardeşim sayılır. Onunla bu serverda manhunt yapacağız. Ben bir kaç kez kasacağım. Kendimi bir kasayım. Yoksa öldürür beni gerçekten. Çok iyi bir manhunt oyuncusu, öyle diyeyim size. Gerçekten kuzenim bayağı iyi manhunt oynuyor. Vallahi. Şöyle. Şöyle şunları toplayalım. Şöyle bir tane çubuk yapalım. Bir tane balta. Bir tane de kılıç. Hadi bakalım. Gençler marking. Gerçekten. Oh, ağzım yanıyor. Vallahi ağzım yanıyor. Lan mağara. Pardon değilmiş.
Nerede bulacağım? Bayağı acı ya. Kim aldı bunu? Yok amına. Bu arada size demiyorum. Abi niye geldik ya o zaman buraya?
Yayılmasını 72 saate kadar engelleyin.
Neyse tamam, ben oyunuma dönüyorum. Geldim. Az önce gelen seslerden kusura bakmayın. Bayağı bir işim vardı.
%92 doğal kökenli formülüyle
Emoji yapsam yaparım aslında da. Kovam yok. Vallahi.
bir şekilde parlıyor. Yenilenen Elidol için ben doğal seçiyorum.
Mağara mı lan o? Mağara. Hiç. Mağara. Bir 32 tane meşale aldım. Gibi. Ciddi misin? Bir şey yokmuş ki. Boşuna almışım meşale.
Anneler sadece bir bebek değil, kendilerinden dünyaya getirir.
Bari kömür çıksaydı. Ya neden hiçbir şey yok madenlerde? Yes, bir maden daha. Maden sende hiçbir şey yoksa ben senin ha.
Boğazın rahatsız değil mi? Strepsils Herbal Karabiberi dene.
En azından kömür var. Kömür almayacağım.
Bitkisel içerikli Strepsils Herbal tüm çeşitleriyle her an yanında. En hassas bünyelere bile yardımına koşan en yumuşak mendil kahramanlar var.
Burada hiçbir şey yok.
En yumuşak mendil ihtiyaç duyduğu her an en iyisi Selpak kullan.
Hiçbir şey yok ya ama ya.
Nazi Almanya'sında suikast planlayan bir marangoz.
Hiçbir şey yok.
Gerçek olaylardan uyarlanan
Neydi o? Abi bir tane bile demir yok.
13 dakika bu akşam A2'de.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim ama çaktırmayın, söz mü? Neredeydi lan? Lan. Buradan mı girdim lan ben madene? Emin değilim. Hayır, ben buradan girmedim maden. Arı kovanı bulmuştum da çalacaktım. Nerede o ağaç?
Ha. Buldum.
Star Whitening nefis köpük pigmentleriyle anında 3 kata kadar bembeyaz görüşler.
Hazır mısınız? İlk önce şöyle şurayı açacağım.
Domestos'u bu kadar güçlü yapan nedir?
Hazır mısınız?
Kadar savaşması.
Kaç?
Son damlasına koruması.
Gelmedi lan. Arı yok muydu acaba klanda?
Son damlasına kadar
Şansa bak, gelmedi. Ben bu şansa...
son damlasına kadar savaşır, yoğun kıvamlı formülüyle virüs ve bakterileri öldürür, maksimum hijyen sağlar.
Hayır.
Evde de okulda da Domestos Noodle. Hayata karıştığın anda keyfini çıkarmak istesen de
Lan. Manhunt videosu da çekeceğim yakında.
Strepsils Defense yanında. Strepsils Defense boğazı kaplayan akasya gamı, çinko ve C vitamini içerir. Strepsils Defense, bağışıklığını destekler, 100 yaşa.
Yes.
Doğamız için adımlar atarken kirlenmeyi de göze almak gerek. En zorlu lekelere yeni Omo Aktif Oksijen, yani Omo'nun en büyüğü. Aktif oksijen teknolojisi en zorlu lekeleri bile ilk yıkamada çıkarır. Omo'nun en güçlüsü yeni Omo Aktif Oksijen.
Aa, portal değilmiş. Modumla oynadı.
İlle de
Hiç koyun yok mu ya?
İçeriğinde 8 çeşit
Aga be desen terk edilmiştim.
ve baharatla Knorr herkese her sofraya uygun çorba.
Ha, acıktım acıktım.
Türkiye'nin 1 numaralı tercihi.
Hangi hayvanı öldüreceğim ben? Koyun da yok.
Ayı boyunca 1000 üründe fiyatları sabit edin.
Lan.
Yeni fiyata başka ve daha birçok üründe sabit fiyatlı.
Öleceğiz.
Yeni Keşf'in Yeni Duru Hydro Pure Şeffaf Bakım Serumu. 10 kat nemlendirici içeriğiyle teninizin doğal ışıltısını ortaya çıkarır. Saf güzelliğin arkasında pürüzsüz dokunuş. Aloe Vera yeni Duru Hydro Pure Şeffaf Bakım Sabunu.
Hop.
Duru, gerçek banyo keyfi. İşte karşınızda devrim yaratacak yepyeni bir şampuan. Onu diğer şampuanlardan ayıran şey saçlarınıza değil, giysilerinize bakım yapması. Bingo giysi şampuanının keratin ve miseler içeren formülüyle giysilerinize bakım yapın, yıpranmalara karşı koruyun.
Gördüm. Ya toprakmış.
Sevdiğiniz giysileri sık sık giymekten, sürekli yıkamaktan endişe etmeyin.
Ya ben ne yapacağım?
Siz de giysilerinize, saçlarınıza baktığınız özenle bakmak istiyorsanız Bingo'dan yeni giysi şampuanını deneyin.
Yemek kalmadı.
Üstelik tüm giysilerinizi. Maybelline New York'tan Lash Sensational Sky High Maskarayla kirpiklerini yeni bir yüksekliğe çıkarın.
Koşamıyorum da.
Limitsiz uzunluk ve hacim etkisiyle Yüz binlerin favorisi, tüm dünyada en viral maskaramız Sky High. Senin favori Sky High maskaran hangisi? Dünyanın bir numaralı makyaj markası Maybelline New York'ta.
Zaten boşuna çekmişim. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim bence. Yoksa öleceğim. Bay bay.
Yılda